Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu jetonları BONE, LEASH aniden daha yükseğe zıpladı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba, BONE, LEASH haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, BONE, LEASH için bizimle kalın. Shiba Inu yatırımcıların dikkatini çeken BONE, LEASH rallisi. Shiba Inu ekosistemi artan ilgi gördükçe Shiba Inu ekosistem belirteçleri BONE ve LEASH aniden yükseldi. Bu yazının yazıldığı sırada, BONE son 24 saatte yaklaşık %6 artışla 1,26 dolara yükseldi. LEASH aynı zaman diliminde yaklaşık %7 artışla 418 dolara yükseldi. Kazançlar, son 24 saat içinde yalnızca marjinal olarak daha yüksek olan diğer köpek temalı belirteçlerin arka planına karşı önemli olmaya devam ediyor. Örneğin, boğalar ve ayılar SHIB'nin bir sonraki fiyat yönü için savaşırken, SHIB son 24 saatte yalnızca %1,05 artışla 0,000077 dolara ulaştı. LEASH için son fiyat artışı, LEASH sahipleri için yapılan çalışmalarda bir şeylerin göstergelerinden kaynaklanmış olabilir. Shiba ekosistem yetkilisi Luci, LEASH sahipleri için Shiba Inu Discord'dan bir duyuru paylaştı. Duyuruya göre Shiba Inu ekosisteminde yaklaşan etkinliklere katılmak için gereken önemli rollerden bazıları LEASH Basic ve LEASH Basic Staked rollerini içeriyor. Ancak, üyelerin hak kazanmak için bağlı cüzdanlarında en az bir LEASH belirteci bulundurması gerekir. Daha önce bildirildiği gibi, Shiba Inu lideri Shytoshi Kusama, Shiba Inu ekosistemindeki yönetişime ilişkin temel bir genel bakış sundu. Shiba Inu ekosisteminin core belirteçlerinin SHIB, BONE, LEASH ve Treat, her birinin kendi yönetimine sahip olacağından bahsetti. Kusama ayrıca Leash'in yönetiminin büyük bir şey olduğunu belirtmeye devam etti. Bu arada, Shibarium ana ağ lansmanı yaklaştıkça Bone'un benimsenmesi artmaya devam ediyor. Bone, Shibarium'un gaz tokenidir ve ayrıca Shiba Inu ekosisteminde teknoloji için bir yönetişim tokeni olarak hareket edecektir. Bildirildiği üzere, Shibarium Beta Pubpaynet toplam işlem sayısı 30 milyonu aşarak yeni kilometre taşlarını kırmaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.